ABDULKADİRSELVİ. Yeni ankette sürprizler var. Türkiye her geçen gün seçim havasına daha çok giriyor. Bu sürece kamuoyu araştırmalarıyla bir pencere açmak istedim. Ünlü kamuoyu araştırmacısı Hilmi Daşdemir'in başkanı olduğu Optimar'ın 23-28 Haziran tarihleri arasında 1613 kişiyle yüz yüze anket yöntemiyle yaptığı araştırmayı paylaşmak istiyorum. Her defasında ifade ediyorum ama Optimar'ın anketi ilk olarak bu sütunlardan kamuoyuna açıklanıyor. O nedenle veriler yeni ve sonuçları ilk kez duyacaksınız. En önemli sorun, seçim mi geçim mi konusu. İlk kez bu kadar kendini yakından hissettiriyor. Çünkü bu seçimlere ekonominin damga vuracağı kesin. Optimar'ın geçen ayın en önemli sorunu nedir sorusuna ankete katılanların %58.9'u zamlar, %25.7'si ise enflasyon yanıtını vermiş. Birbirini tamamlayan iki başlık, Rusya-Ukrayna savaşı dahi %7.4 oranıyla 3. sırada geliyor. Herkes kendi ekonomik savaşıyla meşgul. Ekonomi ilk sırada. Türkiye'nin en önemli sorunu nedir sorusuna verilen yanıtsa şaşırtıcı değil. Ankete katılanların %70.2'si ekonomi yanıtını vermiş. Onu %5.8 ile Suriyeliler takip ediyor. Ekonomi diyenlerde genellikle kadınlar önde çıkardı. Ama bu kez erkekler birinci sırada geliyor. Herhalde hayat pahalılığının yükünü en çok onlar omuzladığı için olsa gerek. Kadınların %48.4'ü ekonomi derken bu oran erkeklerde %51.6'ya yükseliyor. CHP çözer demiyor. Optimar'ın anketinde can alıcı noktalardan birini de bu sorunu kim çözer sorusu oluşturuyor. Ekonominin %70 ile birinci sırada olduğu bir dönemde tartışmasız bir şekilde muhalefetin işaret edilmesi beklenir, değil mi? Ama öyle değil. Ankete katılanların %26.6'sı AK Parti diyor. CHP diyenlerin oranı ise 17.2 ile ikinci sırada geliyor. Üçüncü sırada ise 7 ile İYİ Parti yer alıyor. Dördüncü sırada %6.6 ile HDP var. MHP %4.6 oranıyla 5. sırada bulunuyor. Ali Babacan ekonomi konusunda çok iddialı ama Zafer Partisi ve Yeniden Refah onu geçmiş durumda. Zafer Partisi çözer diyenlerin oranı %1.7 ederken Yeniden Refah diyenler 0.6 çıkıyor. Deva Partisi ise %0.6 ile 8. sırada yer alıyor. Neden AK Parti çözer diyor? Ekonomik sorunlara rağmen neden hala halkımız bu sorunu AK Parti çözer diyor? CHP seçmeninin üçte biri dahi bu sorunu benim partim çözer demiyor. Bunlar siyasetin önemli soruları. AK Parti çözer diyenlerin %16.1'i çözüm odaklı olmasını gösteriyor. Bilgi, tecrübe ve istikrarlı diyenler %11.3 olurken partinin çizgisini ve vizyonunu beğeniyorum diyenler %10'luk bir oranı oluşturuyor. Partinin liderine güveniyorum diyenler %9.4 ile 4. sırada yer alıyor. En beğenilen siyasetçi. AK Parti'nin oylarındaki iniş çıkışlara rağmen Cumhurbaşkanı Erdoğan en beğenilen siyasetçi anketindeki birinciliğini açık ara farkla korumayı başarıyor. Ankete katılanların %32.1'i en beğenilen siyasetçi olarak Erdoğan'ı işaret ederken onu %14.3 ile Mansur Yavaş takip ediyor. Selahattin Demirtaş'ın %7.5 ile 3. sırada geldiği ankette Kemal Kılıçdaroğlu %7.1 ile 4. sırada yer alıyor.
Meral Akşener %5.8 alırken Ekrem İmamoğlu düşüşünü burada da sürdürüyor. İmamoğlu diyenlerin oranı %5.5 çıkıyor. Partilerin oy oranı. Yaşanan ekonomik sorunlara rağmen partilerin oy oranlarında çok büyük inişler ve çıkışlar gözlenmiyor. Muhalif anketçilerin AK Parti'nin oylarını CHP ile eşitleme çabasına rağmen bağımsız kamuoyu araştırma kuruluşlarının verileri onu göstermiyor. Optimar'ın anketinde kararsızlar dağıtıldığı takdirde AK Parti'nin oy oranı %36, CHP'nin ise %26 çıkıyor. İYİ Parti %10.3 ile 3. sırada gelirken MHP'nin oy oranı %10 çıkıyor. Hani MHP çok gerilemişti? Ne oldu? HDP %10 oy oranıyla MHP'nin peşinden geliyor. Diğer partilerin oy oranı ise şöyle çıkıyor. Zafer Partisi %1.9, Deva Partisi %1.6, Türkiye Değişim Partisi %1.0, Yeniden Refah Partisi %0.9, Saadet Partisi %0.8, Büyük Birlik Partisi %0.6, Memleket Partisi %0.6, Gelecek Partisi %0.4. Dodurga şoku yaşayabilirler. Muhalefetin kendi yaptırdığı anketlere kuşkuyla bakmasında yarar var. Çünkü muhalefeti füze hızıyla çıkarırken AK Parti'yi yere çakmaya çalışıyorlar. Bu sağlıklı bir sonuç değil. Eğer o anketlere inanırlarsa 2023 seçimlerinde bir Dodurga şoku yaşayabilirler. Benden uyarması. Cumhurbaşkanlığı seçiminde kim önde? 2023 seçimleri yaklaştıkça Cumhurbaşkanı adaylarının oy oranları da büyük önem kazandı. CHP Genel Merkezi'ne fatura kesen araştırma şirketlerinin verdiği sonuçlarda AK Parti barajın altına ha düştü ha düşecek. Erdoğan'ın kazanması ise imkansız. Oysa güvenilir firmaların anketleri onu söylemiyor. Optimar'ın Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy vereceksiniz sorusuna ankete katılanların %33.7'si Erdoğan yanıtını vermiş. İkinci sırada ise %14.9 oy oranıyla Mansur Yavaş geliyor. Kılıçdaroğlu %8.3 ile 3. sıraya yükselmiş. Onu %8 ile Selahattin Demirtaş takip ediyor. Meral Akşener'de kısmi bir kıpırdanma var. Akşener %5.4 ile 5. sırada yer alırken Ekrem İmamoğlu bir zamanlar 2. sırada yer aldığı Cumhurbaşkanlığı anketinde %5.1 ile 6. sıraya gerilemiş durumda. Üçü Erdoğan'a yetişemiyor. Muhalefet ya kendini kandırıyor ya da algı operasyonu peşinde. Çünkü Erdoğan'ın muhalefetin her adayı karşısında kaybedeceği yalanını ısrarla işliyorlar. Ama anket sonuçlarını toplayınca Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun oylarını üst üste topladığımızda Erdoğan'a ulaşamıyor. Erdoğan Mansur Yavaş'ın 2 katından, Kılıçdaroğlu'nun 3 katından, İmamoğlu'nun 4 katından fazla oy alıyor. Peki bu durumda Erdoğan nasıl kaybediyor? Muhalefetin adayları nasıl kazanıyor? ABDULKADİRSELVİ.
Mehmet Metiner.
Kendinizi gören gözleriniz yoksa, insanın kendi içini gören gözleri olmalı asıl. Hep başkalarını gören gözler kusurlu olur. Kusur arar boyuna. Kendini kusursuz, başkalarını kusurlu gören gözlere sahipseniz kendinize karşı körsünüz demektir. O vakit kendinizi bilmezsiniz demektir. Ne kadar okursanız okuyunuz, kendinizi bilmediğiniz sürece biliyor sayılmazsınız. Bilge tasavvuf Yunus'un dediği gibi ilim asıl kendini bilmektir. Evvela kendinizi bileceksiniz. Kendini bilen başkasını bilir. Her şey kendini bilmekle başlar. Kendini bilen haddini bilir. Kendini bilen haddini bilir. Kendini bilenin başkasında gözü olmaz. Kendine duyulmasını istediği saygıyı zinhar başkasından esirgemez. Kendini bilen kendi için istediğini başkaları için de ister. Kendisine söylenmesini istemediği bir şeyi başkasına söylememek gerektiğini bilir. Kendisine yapılmasını dilemediği bir şeyi asla bir başkasına yapmamak gerektiğini de bilir. Kendini bilenin kem gözleri yoktur. Kendini bilen ne kusur avcısıdır ne günah avcısı. Kendi kusurları dururken başkalarının kusurlarını dile dolayanı gördüğünüzde bilesiniz ki o kişi kendini bilmeyen kişidir. Kendini bilen başkasının hukukunu kendi hukuku olarak bilir. Kendini bilen kendi hukukundan evvel başkasının hukukunu korumak gerektiğini bilir ki insanlık kaim olsun. İnsanı insan yapan ilim budur. Ünsiyeti sağlayan da budur. Tanış olmak, bilişmek budur. Empati Yunus'un çerçevelediği kendini bilerek tanış olmanın ve dahi bilişmenin semtine dahi yaklaşamaz. Kendini başkasının yerine koymak değil, asıl önemli olan kendini bilmektir. Kendini bilirsen ve dahi kendin olursan, başkasının selamette olduğu kişiye dönüşürsün. Emin sıfatını kazanırsın. İnsanların elinden, dilinden ve amelinden emin olduğu kişi olmak insanlığın en üst mertebesidir. O yüzden kendi içini gören gözlerini olması şart. Hep başkalarına odaklanan zahiri gözler gün gelir ruhunu ve vicdanını körleştirir. Adalet duygunu yerle yeksan eder. İçini gören gözlerin yoksa yalnızca dışarıyı gören gözlerinle yeryüzünü fesada uğratırsın. O kem gözlerinle insanlığı öldürürsün. Güzel bak ki güzel göresin. İncitme ki incinmeyesin. Zahiren her gördüğünü hakikat sanmayasın. Her gördüğünü diline dolamayasın. Her duyduğunu diline pelesenk etmeyesin. Göz eksik görür, kusurlu görür. Kulak da öyle. Gözünde, kulağında evvela kendinde olsun. Çirkinin içinde dahi güzeli ara. Bir masum insanın hatırına bir geminin batırılmasına gönlü razı gelmeyen o kendini bilen bilge insanların izinden yürü. O gözlere sahip olmanın asıl ilme sahip olmak olduğunu bil. Bil ki insanı yüceltesin ve dahi insanlığı. İnsanı alçaltan nazarlardan sakın ki yücelesin. Oku. Evvela kendini oku. Öğren. Evvela kendini öğren. Öğren ki kusurlu ve eksik olduğunu hiç unutmayasın. Kendini kusursuz ve eksiksiz gördüğünde bilesin ki okudukların ve öğrendiklerin sana safi zarardan ibarettir. Sadece sana değil, o nefsaniyetinle herkese zarar. Mehmet Metiner.